Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli kardeşlerim, bu videomuzda Yakup Aleyhisselam'ın gözlerinin neden ama olduğunu, bir peygamberin evladının kaybedilmesi, evladının öldü haberinin gelmesi ve ona olan üzüntüsünden kırk sene ağlamaktan gözlerinin ama olması. Yani halbuki peygamberler en sabırlı insanlar, Allah'a en yakın insanlar, en metanetli insanlar. Böyleyken gözlerinin Yakup Aleyhisselam'ın ama olmasının hikmeti, sebebi nedir? Bunu aramızda konuşalım. Ve kıymetli kardeşlerim, kanalımıza abone olun, bildirimlerinizi açın ve en önemlisi bu sohbetleri paylaşarak bizlere destek vermiş olun kıymetli kardeşlerim. Yakup Aleyhisselam ölüm döşeğindeyken bile, hayatının son anlarındayken bile evlatlarını başına toplayıp اِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتُ, Yakup Aleyhisselam ölüm anındayken <clears throat> اِذْ قَالَ لِبَنِيهِ مَا تَعْبُدُونَ مِنْ بَعْدِي. Bakın kıymetli kardeşlerim, ölüm döşeğinde ahirete gidiyor. Hemen izgâle, o vakti hatırlayın ki dedi Yakup Aleyhisselam, libenihi, evlatlarını başına topladı. Ma ta'budune min ba'di. Benden sonra kime tapacaksınız? Benden sonra siz kime kulluk yapacaksınız ey yavrucağızlarım buyurdu. Ya şimdi adam, ölüm döşeğindeki adam, şu malı nereye bırakacaksın, şunu ne yapacaksın, şunu ne edeceksin? Efendim işte şu şuna kalsın, bu buna kalsın. Bunların muhabbetini yapıyor insan ya. Bak Yakup Aleyhisselam diyor ki, ey yavrucağızlarım, benden sonra siz kime tapacaksınız? Kime kulluk yapacaksınız? Buyuruyor. Galu, çocukları diyorlar ki, na'budu ilaheke, tabii ki babacığım senin ilahına ve ilahe abaike, senin babalarının ilahı olan, senin babalarının ilahına, senin babaların İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'ı, İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam, İshak Aleyhisselam'ın Rabbi olan Allah'a tabii ki kulluk yapacağız deyince Yakup Aleyhisselam elhamdülillah Rabbisine hamd ediyor. Kıymetli kardeşlerim, ölüm döşeğinde Yakup Aleyhisselam çocuklarının benden sonra kime tapacaksınız bunu dert ediniyor.
Yusuf Aleyhisselam kendisinden çocukken ayrılıyor, kuyulara atılıyor. Kıssaları uzun, inşallah derslerde onlar hep gelecek. Yani Yakup Aleyhisselam ağlamaktan kör oluyor. Gözlerini kaybediyor Yakup Aleyhisselam. Ya çocuğu öldü diye efendim yani gözlerini kaybedecek kadar ağlamak bir peygambere tuhaf yani. Çünkü Mevla'ya en yakın kullar, Allah'ın en büyük dostları peygamberler. Ama Yakup Aleyhisselam oğlundan koptuğu için, oğlu vefat ettiği için veya oğlu kaybolduğu için bundan ağlamaktan dolayı gözleri alma olmuyor. Yakup Aleyhisselam'ın derdi şu: yavrum benim ocağımda yetişmiyor. Ya din düşmanlarının elinde yetişir de imansız olursa, ya din düşmanlarının elinde yetişir de Allah'a kulluk vazifelerini yerine getirmez de yarın ahirette cehenneme giderse benim halim ne olur diye onun üzüntüsünden Yakup Aleyhisselam gözlerini kaybediyor kıymetli kardeşlerim. Rabbim bizlere de Yakup Aleyhisselam gibi nesillerinin dinini, imanını düşünen kullarından eylesin kıymetli kardeşlerim. Bizler nesillerimizin evlerini, barklarını, maaşlarını, geçimlerini dert ediniyoruz. E tamam edinelim ama ondan daha ziyade, ondan bin kat daha, bir milyon kat daha ziyadesiyle yavrularımızın kulluğunu nasıl yapacağını, itikatlarını nasıl muhafaza edeceğini, namazlı abdesti nasıl olabilecekler, bunun dert edinelim kıymetli kardeşlerim. Allahu Teala Hazretleri o peygamberlerdeki derdin bir nebzesini bizlere de nasip eylesin. Çoluğumuzu çocuğumuzu iman, ehl-i sünnet itikadı, namazlı, abdestli, vatanına, milletine hayırlı evlatlar olarak yetiştirebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.